Normalde bunu almam lazım. Demir. Şunu kırdım ama diğer taraflarını kıramadım. Alırlar da neden almamışlar bilmiyorum. Nasıl taşıyacağım onu da bilmiyorum. Gerçi alamam o tarafını. Sadece şu tarafını alacağım. Kırabilirsem tabii. Bu tarafını söken anlayanlar alıyor. Al, alsın yani, ben almayacağım. Yok, kırılan tek bu tarafı var. Burayı deneyeceğim. Gel bakayım. Sen demir değilsin. Şurası demir sadece. Vura vura artık kıracağım. Şu demiri aldım. Sen kal. Bu tarafını da almak isteyen alsın. Bayağı bir demir var. üç dört kilo. Gecenin ganimeti. Aa, bunları da alayım. Ay, seni de kırabilir miyim acaba? Kırsam iyi olur ama şimdi vursam ayıp olacak. Neyse, tekvando yapmaya <laughs> gerek yok. Bir deneyeyim ama. İnatla da almaya çalışacağım. Yok, almayacağım ya. Evet, gecenin ganası. <laughs> Çok uğraşmam lazım. Uğraşamam. Çiğ köfteyi yedim, enerjiyi topladım. Seni de alayım. Sen de gel bakayım, gördüm. Uzun videoları göstermiyor kısaca. O yüzden tek tek atacağım. İnternet bitene kadar. Bitmek üzeredir zaten bu. Faturanın içine ettim. Bu yolda paylaşmalar. Ama sen nesin? Ay, burası çok karışık. Hiç karışma. <clears throat> Seni alayım. Allah'ım, o ekmek mi yoksa? Vallahi benlik değil. Bismillahirrahmanirrahim. Ekmek, Allah'ım tövbe estağfurullah. Vallahi görmedim ekmek olduğunu, tövbe estağfurullah. İşte böyle basıyoruz. Yükseğe bir yere koymuyorsunuz. Sen buraya. Sen bana. İnşallah şurada bira kutuları vardı. Bu akşam ben alırım. Bismillah. Ha, ha, ha. Hem ikinci tur hem erken gelmem gereken bir yer. Bunda da su mu varmış? Ya bu cins cins şeyleri nereden öğreniyorsunuz? Bismillah. Hadi ya, inşallah. Yok. Normalde burada aha çöpçü geliyor. Hadi Figen. Aşağıda salı pazarı var. Orada da ay, balık kokuları gelmeye başladı.
Senden kimseye hayır gelmez. Buralara normalde pek gelmiyorum. Perşembe pazar olduğunda geliyorum. Ya geliyorum da alt tarafına falan. İşime yarar en azından. Ulaşamadığım şeylerde. Hadi hadi olacak adam olacaksınız. <laughs> Biz ayrı insan. Ama kız kara kara saçlı karılar. Atıyorsunuz her yere saçınızı. Benim bildiğim kadarıyla kapıya saç atılınca kişinin başı ağrırmış. Üstüne basanlar oluyormuş. Kardeş seni boşaltmam lazım.